Merhaba arkadaşlar, selamun aleyküm. Metafizik Alem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bana zaman ayırdığınız için, değerli vaktinizi ayırdığınız için öncelikle teşekkür ederim. E, bugünkü anlatacağım konu, e, dün sabaha kadar gördüğüm rüyayı anlatacağım arkadaşlar. Dün sabaha kadar e, çok değişik rüyalar gördüm. Bunlar rüyaydı. Gördüğüm şey de bir eve girdim arkadaşlar. Sanki beni bir eve götürdüler. Bana bir şey anlatmak istediklerini anladım yani. Orada bir şeyler görüp bir şeyleri e, anlatacaklardı bana. Evin kapısını bir çocuk açtı arkadaşlar. Evin kapısını küçük beş altı yaşlarında bir çocuk açtı. Evinde bir bilgisayar masası vardı. E, çocuk oyun oynuyordu. Tekrar oyunun başına geçti. Bu çocuk yalnızdı. Evin penceresinin camı açıktı. İçeri bir karga girmişti arkadaşlar. Evde bir karga vardı. Karga geziyordu. Ağzında da üç tane kendi tüyünden teleklerini yolmuş ağzında gezdiriyordu. Üç tane telekti. Ee, ve çok üzgündü. Ee, yani geziyordu ama hayvanda sanki böyle bir hüzün vardı. Evi gezdim arkadaşlar. Evi gezdim. Tam böyle evi dolandım. Ne için girdiğimi de tam olarak bilmiyordum eve. Evdeki e, karganın birdenbire insan şekline geldiğini gördüm. Başı kapalı bir kadındı. Hafif kilolu, orta, orta yaşlıydı. O çocuğun annesiydi arkadaşlar. O çocuğun annesiydi. Çocuğun annesi ölmüş. E, eşi de evlenecekmiş kadının. Bunun üzüntüsüne dayanamamış. Çocuğunu görmek için Allah-u Teala'ya yalvarmış. E, ve evine bir karga olarak camdan gelmiş arkadaşlar. O üzüntüsünden de tüylerini yolmuştu. Üç tane telek tüyünü yolmuştu. Sırtına baktım, tüylerini yolmuştu. Ve tüyleri, üç tane telek tüyü ağzındaydı. Bana bu şekilde gösterdiler. E, dediler ki hani bu kadın ölmüş ama Allahu Teala'ya yalvardığı için evine bir karga olarak geliyor. Çocuğunun yanına geliyor. Eşinin evleneceğini söylüyorlar. Haberini alıyor. Kadın dayanamıyor. O kadar çok yalvarıyor ki Allah Teala onu evine bir hayvan olarak gönderiyor. Bir karga olarak geliyor camdan çocuğunun yanına. Bunu gösterdiler. Ben buna çok üzüldüm arkadaşlar. Hem evi gezdim hem ağladım. Bu beni çok üzdü. Birdenbire düşünün ki ölmüş bir yakınınız var. E, ve evinize bir hayvan olarak e, geliyor. Sizi özleyince belki Allah-u Teala acaba müsaade mi ediyordu? Çünkü bunu bana öyle gösterdiler. Bir insanın hayvan şeklinde evine gelebileceğini gösterdiler. Birdenbire bir karganın e, bir kadın şekline geldi arkadaşlar yanımda. Birdenbire bir kadın şekline geldi. Sabah namazından sonra gördüm arkadaşlar.
Hani derler ki sabah namazından sonra görülen rüyaların salih rüyalar olduğunu, hayırlı rüyalar olduğunu söylerler. Şeytani rüya olmadığı söylenir. Çünkü e, cinlerin o saatlerde bağlandığını, şeytanların o saatlerde olmadığını söylerler yani. Şeytani rüyaların olmadığını söylerler. E, sabah namazından sonraydı gördüm. Bir de bir kafeye girdim arkadaşlar. Hemen peş peşe gördüm bunları. Bir kafeye girdim. Kafede beş tane köpek vardı arkadaşlar. Beş tane köpek var. Bir pitbull cinsi köpek vardı. Bu köpeği ayrı bir kafese almışlardı. Bu hayvanın e, belinden, karnından aşağı taşlar bağlamışlardı ki beli kırılsın diye. Bu hayvana işkence diyorlardı arkadaşlar. Yanında beş tane daha köpek vardı. Bu hayvanın ağzına bağlamışlardı. Bu hayvana zulmediyorlardı. Bana onu gösterdiler. Ben çok üzüldüm ve oradakilere kızdım. Dedim ki bu kadar hayvanı buraya tıktınız. Başka köpekler de vardı aynı yerde. Ben içlerine girdim, oturdum hayvanların. Hayvanları sevdim, köpekleri sevdim. Bir hayvanın beli kırılmıştı. Ağzını bağlamışlardı, ona çok üzüldüm. Ee, hayvana yapılan zulmü gösterdiler. Benimle iletişime geçmek için yanımda olduklarını hissettim arkadaşlar. Bunu gösterdiklerini hissettim. Ee, sanki bana onları göstermek için beni oralara götürdüler. Hani onları gösterdiler, bir hayvana zulmedildiğini gösterdiler, bir kadının acısını gösterdiler bana. Hani düşünün ki e, kadın belki doğum üzerine öldü, kim bilir. Çünkü çocuğu beş altı yaşlarındaydı, küçüktü. Evine gelmiş, benim yanımda insan şekline geldi. Bir kargaydı, üzüntüsünü söyledi, kocası başka biriyle evlenecekmiş. E, bundan dolayı da evine gelmiş, çok yalvarmış Allahu Teala'ya, buna müsaade etmiş Allah. E, evine geldiğini gösterdiler bana. Ona çok üzüldüm, onu gösterdiler. Arkadaşlar çok ilginçti. Bugün yine öğleden sonra, gecesinde bunu gördüm. Bugün sabah ben, sabah sekizde işe gittik arkadaşlar. Merdiven temizliyoruz biz. İşe gittik. Ee, çok erken kahvaltı etmiştim. Benim öğlen saat bir gibi kan şekerim düşmüştü. Yani çok kötüydüm. Ellerim titriyordu artık. Baktım başım dönüyor, ayakta zor duruyorum. İşimiz de bitmişti. Benim işim bitmişti. Ben arabaya geçtim. Oturdum. O sırada bana böyle bir, bir şeyler de atıştırdım ayaküstü. E, uyku çöktü. Bir rehavet çöktü arkadaşlar. E, ondan sonra e, bana dediler ki bu çocuk hasta olmuş dediler. Yanımda bir kadın belirdi arkadaşlar. Önce yeşil bir şey gördüm. Yeşil bir renk gördüm. Sanki bir aura rengi gibi yemyeşil bir renk geldi gözümün önüne. Yeşil ve pembe karışıktı. Sonra yeşile döndü arkadaşlar.
Sonra yeşil bir gül gördüm. Yeşil bir gül. Çok güzeldi, yeşil bir güldü ama bu gül hareket ediyordu. Açılıp kapanıyordu arkadaşlar, yeşil bir gül. Açılıp açılıp kapanıyordu böyle. Ee, onu izledim. Ee, ondan sonra da bir kadını gösterdiler. Yanımdaydı. Yaşlı bir kadın vardı. Kolumda bir ağrı vardı arkadaşlar. Sol kolumda. Benim yanıma yaklaştıkları zaman, bana bir şey anlatacakları zaman vücudumda ağrı hissediyorum. Bana kendilerini ağrı olarak gösteriyorlar. Bana bir şeyler anlatmak istedikleri zaman. Bunu ben birkaç defa daha yaşadım. Size bunları da anlatacağım. Ee, kolumda ağrı vardı zaten. Kadın bana dedi ki sen dedi biri sana muska yapmış dedi kızım dedi. Elimden tutuyordu hem de arkadaşlar. Elimden tutuyordu, bana dedi ki kızım sana muska yapmışlar, sen o yüzden hastalanmışsın. Bir erkek sana muska yapmış dedi. O sırada o adamı yaparken gösterdiler bana. E, hiç tanımadığım bir insandı bu. Bana muska yapmıştı, onu gösterdiler. Sana muska yapılmış diye. Kızdı ona. Kadın hem anlatıyor hem kızıyordu. Benim elimden tuttu bana. Dedi ki git sen dedi elini yüzünü bir güzel yıka kızım dedi. Benim şekerim düşmüştü, elim ayağım titriyordu. Ee, böyle hafif bir yemek yedim biraz kendime geleyim diye. O sırada uyku çökmüştü. Sen bir elini yüzünü yıka açıl kızım dedi bana. Dedi ki sonra e, böyle bir amblem gösterdiler. Bu Osmanlı'nın amblemiydi arkadaşlar. Osmanlı'nın amblemine benziyordu. Ee, onu gösterdiler. Sonra da bana dediler ki İslam aleminde çok güzel şeyler olacak dedi. Ya gökyüzünde de bir hareketlenme hissettim ben. Bugün yine böyle nasıl biliyor musunuz? Öyle bir enerji içindeyim ki e, uyusam yine bir şeyler görecek gibiyim. Her dakika sanki böyle bir şeyler oluyor ve bir şeylerden haberdar olacakmışım gibi hissediyorum. E, çok önemli şeyler olduğunu hissettiriyorlar arkadaşlar. Gökyüzünde sanki çok önemli şeyler oluyor, sanki bir yere gidiliyor gibi böyle. Meleklerin bir yerlere gittiğini düşünüyorum. Büyük ihtimalle Gazze'de olacak olaylardan dolayı bir sanki bir e, gökyüzünde telaş olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bana onu hisset, hissettirdiler, yani onu hissettim ben. E, bugün bunları gördüm. Bugün dolu doluydu arkadaşlar. Sabah ezanında başladı. Sabah ezanından beri. Öğlen yine öyle. Sanki ben e, eve geldikten sonra tekrar biz işe gittik. İki tane daha yerimiz vardı arkadaşlar. O sırada bile böyle hafif bir bir baygınlık hissi gibi içim geçecek gibi oluyorum. Sanki bir şey anlatacaklar. Sürekli gözümün önüne vizyonlar geliyor, gösteriyorlar yani. Bu aralar e, inşallah hayırlara vesile olsun inşallah.
Bunları gördüm arkadaşlar. E, bugünkü anlatacağım şeyler telaşlı telaşlı tekrar yeni bir video çektim arkadaşlar. Bunları anlatacaktım. Çok önemli geldi bana bunlar. E, bu rüyamın rüyaydı çünkü. Gördüğüm şeyler rüyaydı. Bana yorumlarsanız sevinirim. Çok önemliydi. Bana e, videomun altına yorum yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Bu gördüğüm şeyler bunlar da çok ilginçti. E, bundan ben şüpheleniyordum da e, bunu dile getiremiyordum. Ya öyle bir şey olabilir mi diye, hayvanların mesela insan şekline gelebilir mi? Daha önce de, daha önceki evimizde arkadaşlar, kirada oturduğum evde bu kızımın kedisinin ben şekil değiştirdiğini gördüm. Bir insan şekline gelmişti. Ben onu e, yakaza halinde astral seyahat yaparken, evin içinde dolanırken gördüm. Nasıl biliyor musun? Bir insan şeklindeydi, kedi şekline geldi. Sarışın, çok güzel bir kızdı. Sarışın bir kedimiz vardı. Ee, değişik renkleri vardı. Siyah, sarı, beyaz tüylerinde. Bunu çok güzel bir kız şeklinde görmüştüm. Bunun imkansız olduğunu düşünüyordum. Böyle şey olur mu diye. Ama ben çok şey gördüm. Çok şey gördüm ve bunların da olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bana gösterdikleri şeylerde ben çoğunda gördüm. Öyle sırlar veriyorlar ki belki evinize gelen varlıklardan, bir cenazeden sonra gelen bir hayvanda bile bir hikmet olduğunu sakın unutmayın. Elinizden geldiğince bu Allah'ın sessiz kullarına güzel davranalım. Bak yanımda oturuyor kuzu gibi. Bunu da A yüz birden aldıydım arkadaşlar. A yüz birin önündeydi. Bir iki gün önce Allah'a dua etmiştim. Dedim ki Allah'ım şöyle uzun tüylü bir kedim olsun ne olur ya Rabbi dedim. Dua ettim. Ertesi gün oturuyordu. Kızıma dedim ki kalk bir markete gidelim, canım sıkıldı dedim. Bunu bulacakmışım ya. O zaman da bu, gittik A yüz birin önünde bir kedi. Uzun tüylü, güzel, yavruydu o zaman, daha getireli iki ay oldu ama aşırı büyük. Bu iri kedilerdenmiş arkadaşlar. Önünden aldık, dedim ki kızıma bu çok güzelmiş, burada araba çarpar, hadi al eve götürelim dedim. İki gün sevek de sonra geri aynı yerine bırakırız dedik. İki gün sonra getirdik. <laughs> İki günlüğüne getirdik. Üç aydır bırakamıyoruz arkadaşlar. Çok sevdik. Evimizin çocuğu gibi oldu. Kıyamam ona ben. Böyle de büyüdü birdenbire. İki ayda, üç ayda aşırı bir büyüdü. Çok da güzel bakılıyor. Ciğer yiyorlar her gün. Mamaları neyi, her şeyleri hazır. Böyle büyüdü. Çocuğumuz gibi oldu artık. Ayrılmak da zor yani. Bunları gördüm arkadaşlar. Emin olun ki çok tuhaf şeylerdi. Yeni yeni öğretiler alıyorum. Buna da e, farkındayım yani. Her zaman yeni bir şeyler öğretiyorlar. Bir ara sanki böyle bütün haberleşme kesiliyor. Bazen de çok önemli vakitlerde böyle haber akışı sanki bir günün içinde düşünün ki iki, üç tane, dört tane vizyon görüyorsun. Dört tane görüntü görüyorsun, rüya görüyorsun. Sana hep bir şeyler öğretiyorlar ve gökyüzünde de bir şeyler olduğu, bir telaş olduğunu hissediyorum arkadaşlar. Bunu hislerimle hissediyorum. Bana zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Değerli vaktinizi ayırdığınız için.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. İyi akşamlar.